Girişimci Kafası ile Kafa Sohbetler'in yeni bölümünden herkese merhabalar. Bu bölümde geleceğin sosyal medyasını şekillendirecek olan sanal influencer etkisini konuşacağız. Ve bir soru sorarak başlamak istiyorum. Acaba sanal influencerlar mı daha gerçekçi olacaklar yoksa gerçek influencerlar mı sanallaşacak? Her geçen gün daha fazla dijitalleştiğimizi fark etmeden dijitalleşiyoruz aslında. Normalde gerçek hayattaki yaşantılarımız ve karakterlerimiz için influencerlardan ilham alırken artık kendi sanal varlıklarımız için daha fazla influencerlardan da ilham almaya başladık. Bizler de kendi sanal varlıklarımızı ve sanal kimliklerimizi daha fazla ve daha iyi yansıtmak için çabalar hale geliyoruz. Trendler her zaman marka ile tüketici arasındaki değişen davranışlara, arayışlara ve alışkanlıklara göre şekillenir, belirlenir. Bu sebeple aradaki influencerlar da, platformlar da mutlaka bu değişimden payını alırlar. Her yerde olduğu gibi değişime ayak uyduramayanlar etkilerini ve güçlerini de kaybetmeye mahkumdurlar. Son zamanlarda karşımıza Michaela Ludomagalo'nun dışında Türkiye'den de Aypera ve Lila Ziyagil gibi sanal influencerlar çıktı ve hızla ilgi görmeye başladılar. Daha birçoklarını da görmeye başlayacağız. Şirketler açısından baktığımız zaman sanal influencerlar en faydalı influencer marketing modeli ve markaları için bulunmaz bir nimet durumuna gelmektedir. Bunun en önemli sebeplerinden birisi insanoğlunun her ne kadar ünlü de olsa bir beşer olmasıdır ve şaşma ihtimalinin her daim söz konusu olmasıdır. Bu sebeple ünlü insanların veya gerçek influencerların sansasyon yaratacak kişisel krizleri, isimlerinin kötü bir haberle lekelenme riski markalar için kaçınılması gereken en kritik konulardır. Çok basit bir örnek verebilirim geçmişe ait. Ronaldinho bir basın toplantısında Pepsi içerken görüntülendikten sonra 500 bin sterlinlik Coca-Cola anlaşması iptal olmuştu. Peki Cem Yılmaz deyince hangi marka kafanıza çağrışıyor? Doritos, Opet, Türk Telekom, İş Bankası hepsi burada. Dolayısıyla sürdürülebilir bir marka yüzü çabasının zorluğu da sanal influencerları markalar için birer fırsat haline getiriyor. Düşünsenize hata yapma ihtimali olmayan ve ömür boyu kontratı sizde olan bir influencer ile markanızı konumlandırdığınızı. Sanal influencerlar ile influencer marketing bütçesinin de büyük ölçüde optimize edilecek olması da cabası. Tabii ki markanın hedef kitlesine uygun karakteri belirlemek, uygun cinsiyet, yaş, davranış, poz, içerik ve görsel tüm materyali belirlemek de oldukça mümkün. Hatta tamamı kolayca zamanla dönüştürülebilir unsurlar.
Büyük markaların dışında konuyu ele aldığımızda girişimcilere sürekli söylediğim bir cümledir: kendi influencer'ınızı yaratın tavsiyesi. Çünkü kendi marka yüzünüzü siz yönetin. Sürdürülebilir bir influencer marketing gerçekleştirin ve mikro dahi olsa kendi sektörünüze ve ilgi alanınıza özgü bir etki alanı oluşturun. Bu yüzden özellikle niş bir alanla ilgilenen bir girişimcinin zaten kendi influencer'ının veya kendi sanal influencer'ının olması kaçınılmaz olmalı. Pek tabi Metaverse kavramının hayatımızda daha fazla yer bulması, buna entegre teknoloji ve platformların hayatımıza daha fazla girmesiyle sanallığı daha doğal algılamaya başlayacağız. Belki de sanal bir influencer'ı takip ederken aslında gerçek bir influencer'ın Metaverse karakterini, yani MetaHuman versiyonunu sosyal medyadan takip ettiğimizi düşünüyor olacağız. Yani aslında bu gerçek bir kişi hissine kapılabileceğiz. Hatta bizler de sosyal medya hesaplarımızı sanal karakterlerimizle yönetmeye başlayacağız. İşte bu değişim de zaten tek başına gerçek ile sanal algısının karışmasına ve bunun ayrımını dahi yapma çabasına girmememize sebep olacak. 9 Şubat 2020'de ilk sanal karakterimi şahsi Instagram hesabımda paylaşarak bunun ilk adımını atmıştım. Sonrasında hesabı yarı sanal, yarı gerçek varlığımla eş zamanlı yönetmeye başladım. Bugünlerde karakterimin bir NFT versiyonuna dönüşmesi beni heyecanlandırsa da en büyük heyecanı MetaHuman karakteri olarak 3 boyutlu bir şekilde tamamen beni temsil eden bir geçiş sürecini kurgulamakta duyuyorum. Şu anda düşünürken bunun gerçeklik ihtimalini sorgulayacaksınız belki ama bundan birkaç yıl sonra Instagram'da takip ettiğiniz bir sanal influencer'ın paylaştığı çantayı sanal karakteri üzerinden etiketlediği mağazadan NFT olarak satın alıp kendi karakterinizle paylaşmaya başlayacak olmanız hiç uzak değil. Neden mi bir görseli kendi sanal hesabınızda göstermek için binlerce dolara satın alacaksınız? Peki şu anda fotoğrafını paylaşmak için satın aldığınız binlerce dolarlık bir ürünün bu amacın dışında bir kullanım farkı var mı? Kimse kimseyi kandırmasın. Dolapta kimsenin görmediği 3000 dolarlık çanta kimin umurunda? Özetle zaten Metaverse'deyiz. Tek fark şu, sadece şu anda kendimizi gerçek ve gerçekçi sanıyoruz. Girişimci Kafası ile Kafa Sohbetlerin bir bölümünün daha sonuna geldik. Ben Kaan Gülten, beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni yayınlarda görüşmek üzere.